Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ve alihi ecmain. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde de meddi lazımı işleyeceğiz inşallah. Önce bir meddi lazım nedir ne değildir ona göz atalım. Med harfinden sonra sükun-i lazım gelirse meddi lazım olur. Bir başka ifadeyle med harfinden, bizim daha çok kullandığımız tabirle meddi tabiiden sonra cezimli veya şeddeli bir harf gelirse meddi lazım olur. Meddi lazımı 4 elif miktarı uzatmak vaciptir. Yalnız burada şöyle bir ayrıntı var. Meddi lazım olabilmesi için bir kuralın hem meddi tabiinin, yani hem harfi meddin hem de şeddeli olan harfin aynı kelimede olması şarttır. Eğer aynı kelimede değilse meddi tabii hükmü kalkıyor. Meddi tabii hükmü kalktığı için meddi lazım da olmuyor arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakıyoruz. وَلَا الضَّالِّينَ. Bu kelimeyi okurken lam harfinin şeddeli olduğunu, dat harfinin şeddeli olduğunu, birinci lam elifle dat harfini şeddeyle birleştirmemiz gerektiğini, sonra dat harfiyle lam harfini de şeddeden dolayı birleştirmemiz gerektiğini unutmayalım. Kelimenin sonunda vakıf yaptığımız için kelimenin sonunda med arız var. Bir önceki dersimizden öğrenmiştik. Hareketsiz, cezimsiz, şeddesiz, tenvinsiz bir ya harfimiz var. Ya harfinden önce esreli bir lam harfimiz var. Vakıf yaptığımız, yani durduğumuz için nun harfini cezimli okuyoruz. Yani aslında harekeli bir harf. Biz durduğumuz için orayı cezimli okuyoruz. Öyleyse diyoruz ki nunun harekesi arızi, burada med arız var. Peki meddi lazım nerede? Meddi lazım şurada. Lam harfinden önce bizim yine üstünsüz, esresiz, ötesiz, cezimsiz, şeddesiz bir elif harfimiz var. Elif harfi medlerden 3 tane harfimiz vardı. Elif, vav, ya. Elif harfinden önce dat harfimiz var. Harekesine bakıyoruz, üstün. Evet, eliften önceki harfin harekesi üstün olmalıydı, elifin harfi med olabilmesi için. Diyoruz ki elifle dat harfinin arasında meddi tabii var. Meddi tabii bizim asli medlerimizden de. Bizim meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi arız, meddi lazımdan bahsedebilmemiz için önce meddi tabii kuralı oluşması gerekirdi. Bunu unutmuyoruz. Sonra meddi tabiiden sonra, yani harfi medden sonra, eliften sonraki harfin meddi lazım kuralı için ya cezimli ya şeddeli olması gerekiyor. Bakıyoruz eliften sonra lam harfimiz var. Şeddeli bir harfimiz.
Elif ve lam harfi ikisi bir kelimede olduğu için burada meddi lazım kuralı oluşmuş diyoruz ve 4 elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Bu vacip, bunu yapmak zorundayız. Peki az önce dedik ya, ikisi bir kelimede olursa meddi lazım olur. Peki ya ikisi farklı kelimelerde ise? İkisi farklı kelimelerde ise buradaki meddi tabiinin hükmü düşer. Unutmuyoruz bunu. Bu örnekte dat harfinden sonraki elif med harfidir. Med harfinden sonra şeddeli lam harfi, yani şeddeli olan harfin açılımı aslında şöyledir. Birinci harf cezimlidir. İkinci harf harekeli bir harftir. Lam harfi gelmiştir. Şeddeli harflerdeki sükun da lazimi sükundur. Bu durumda med harfinden sonra lazimi sükun geldiği için meddi lazım olur. Lazimi sükun neydi? Bizim yazıya baktığımız zaman gördüğümüz cezimli ve şeddeli harflerin durumu lazimi sükundu. Yani eğer yazıda cezim ve şeddeyi görüyorsak burada arizi bir sükun, arizi bir cezim var diyemeyiz. Burada lazimi, kalıcı, sabit bir sükun var diyoruz. Bu durumda dat harfi 4 elif miktarı uzatılarak okunur. Ya da kelimede olmaz bu meddi lazım. Harfte olur. Yasin. Buradaki huruf-u mukatta harflerinin açılımı şöyledir. Hani hep diyoruz ya, asarda gizli bir elif vardır. Aslında asarı açıp da harf harf yazdığımız zaman asarlı kelime şöyle yazılır. Med harflerinden elif harfimiz var. Elif'ten önceki ya harfinin harekesi üstün. Sonrasında cezim, şedde ya da hemze olmadığı için meddi mutasıl, meddi munfasıl, meddi arız, meddi lazım diyemiyoruz. Burada sadece meddi tabii var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Yani bir saniye kadar. Sonraki harfte yani sin harfinin açılımı da şöyle. Burada huruf-u mukattalarda harf olarak yazılır ama biz okurken onun açılımını okuruz. Sin harfinde med harflerinden ya harfi var. Ya harfinden önceki harfin harekesi esre. Sonrasında cezimli bir nun harfi var. Üçü de peş peşe aynı harf içinde olduğu için ayıramıyoruz birbirinden. Burada meddi lazım var diyoruz. Sin harfindeki ya med harfidir. Med harfinden sonra cezimli nun gelmiştir. Cezimli nunların sükunu da lazimidir, yani kalıcıdır, sabittir. Bu durumda med harfinden sonra lazimi sükun geldiği için meddi lazım olur.
Sin harfi 4 elif miktarı uzatılarak okunur. Şimdi bilgi kutusundaki kısma bir göz atalım. Meddi lazım kendi içerisinde dörde ayrılır. Birincisi, meddi lazım kelime-i musakkale. Yani ağır kelime. Meddi lazımın kelimede oluşması ama ağır bir şekilde gelmesi. Aynı kelimede med harfinden sonra sebebi med olan lazimi sükunun şeddeli gelmesiyle oluşur. Az önceki örneğimizde vela dallin ba diye uzattıktan sonra gelen lam şeddeliydi. Onun telaffuzu dile ağır geldiği için müsakkale, yani ağır meddi lazım anlamına gelir. Buradaki örnekte de la tudarru şeklinde ra harfi şeddeli gelmiş. Çünkü la tudar daha kolaydır. Ama ra harfini sonra bir de ötreli okumak okuyuşta dile ağır geldiği için kelime-i musakkale, ağır kelime denilmiş. La tudarru. Burada dikkat edeceğimiz şey ra harfinin şeddesini uygulamamız gerektiğidir. Çünkü bazen la tudaru şeklinde şeddelemeden, dat harfiyle ra harfini şeddelemeden okuyuşlar oluyor. Bu okuyuş hatalıdır arkadaşlar. İkincisi, meddi lazım kelime-i muhaffefe. Muhaffefe hafif demektir. Okuyuşa hafif gelen, ağır olmayan demektir. Burada da aynı kelimede med harfinden sonra sebebi med olan lazimi sükunun cezimli gelmesiyle oluşur. Yani şeddeli gelirse sukun ağır, cezimli gelirse hafiftir. Burada bakıyoruz. El-ane. Buradaki elifte asardan dolayı gizli bir elif daha var. Meddi tabi kuralı oluşturmuş. Meddi tabi'den yani gizli eliften sonra harfi medden sonra cezimli bir lam harfi gelmiş. El dedikten sonra tekrar lamı telaffuz etmediğimiz için başka bir harf geldiği için ki buradaki harf hemzedir. Diyerek onu da meddi tabi şeklinde uzatıyoruz. Ama Sonuçta lam harfi cezimli olmadığı için okuyuşta kolay olur, dile hafif gelir. Bu yüzden meddi lazım kelime-i muhaffefedir. Zaten meddi lazım kelime-i muhaffefeye bir tek bu örnek verilir. Kur'an'da bir iki yerde geçer, başka da örneği yoktur bunun. Üçüncü örneğimiz meddi lazım harfi musakkale. Burada da kural harflerde oluşur. Mukatta harflerinin okunuşunda med harfinden sonra med sebebi olan lazımi sükunun şeddeli olarak gelmesiyle oluşur. Peki bu nasıl olur? Şimdi elif, lam, mim diyoruz. Elif'te bir şey yok. Herhangi bir tecvid kuralı yok. Lam harfinde med harflerinden elif var. Öncesi olan L harfinde yani lam harfinde hareke üstündür. Bu yüzden med-i tabi şeklinde uzatıyoruz bir elif miktarı. La. Sonrasındaki harf heceyi kapatan yani lam dediğimizde lam harfini bitiren cezimli bir mim harfidir. Kendisinden sonraki gelen harfin açılımı da bu şekilde olur. Mim, ya, mim. Mim diyoruz ya alfabeyi okurken Arap alfabesine. Orada da med harflerinden ya harfi var. Ya harfinden önceki mim harfinin harekesi esredir. Sonrasında da yazıda gördüğümüz gibi cezimli bir mim vardır. Mim diye okurken burada lam heceyi mim harfiyle kapattık. Mim derken yeni harfi mim harfiyle açtık. Oradaki mimler şeddeliymiş gibi durur. Aslında birbirinden ayrı iki harf olmasına rağmen şeddeliymiş gibi telaffuz edilir. Bu da buradaki mimin şeddeli okunmasından dolayı dile ağır gelir. Yani elif, lam, mim şeklinde telaffuz edilmesinden dolayı buradaki mim harfi şeddeli okunduğu için dile okuyuşa ağır gelir. Yine meddi lazım müsakkale diyoruz ama harfte oluştuğu için, kelimede oluşmadığı için harfi müsakkale diyoruz. Bunu unutmuyoruz. Gelelim dördüncü örneği. Meddi lazım harfi muhaffefe.
Harfi muhaffefe, muhaffefe nedir demiştik? Hafif demiştik. Harfte oluştuğu için harfte hafif meddi lazım diyoruz. Yani okunuşta kolay gelen meddi lazım harfi diyoruz. Mukatta harflerinin sonunda med harflerinden sonra med sebebi olan lazimi sükunun cezimli olarak gelmesiyle oluşur. Örneğimiz kaf. Kaf harfinin açılımı bu şekildedir. Med harflerinden elif, eliften öncesi üstün, uzatma yani med oluşmuş meddi tabii. Sonrasında cezimli bir f harfi geldiği için kaf. Ama yeniden F harfini telaffuz etmediğimiz için kaf harfi dile ağır gelmez, okuyuşta hafif olur. Bu yüzden meddi lazım harfi muhaffefe deriz. Bütün hurufu mukattalarda böyledir. Burada lam harfine hemen arkasından mim harfi gelmesinden dolayı meddi lazım harfi musakkale olarak anlatmıştık. Ama lam harfinden sonra mim gelmezse, yani elif, lam, mim değil de elif, lam, ra dersek, buradaki mim şeddeli okunmadığı için, cezimli okunup ra harfine geçildiği için o da meddi lazım harfi muhaffefedir. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.